Şeyh Nazım hocamızın Kıbrısi Hazretlerinin sizin bulunduğunuz bir ortamda sizinle 1987 yılında yaptıkları bir röportajdan deşifre var hocam.
Ha ben cezaevinden çıktığımda elini öpmeye gitmiştim.
Evet. Evet.
O şey, evet.
Evet, deşifresi.
Evet.
Şeyh Nazım diyor ki, Hazretleri diyor ki, Cenab-ı Hak efendim size Yusuf Aleyhisselam'ın makamını versin. Selahiyetini de versin diyorum. <clears throat> Üç evliyadan rızaat çıktı. Onun kalbine nazar ettiler. O gerek mahpusta, gerek bu hastanede bulunduğu bir vakitte. Öyle nazar etmese o bu halde çıkamazdı.
Üç büyük evliya diyor, onun diyor kalbine nazar ettiler, ona dua ettiler diyor.
Evet.
Üç büyük evliya diyor.
Evet. Evet.
Birisi kendisi zaten.
İnşallah.
İnşallah. Yoksa diyor normal çıkamazdı, sağlıklı çıkamaz oradan diyor. Değil mi?
Çıkamazdı, evet.
Çünkü benim kaldığım yerde değil 9 ay, 10 ay, 10 saat değil, 10 dakika kalamaz birisi.
İnşallah. Hatta kendisi de
300 tane akıl hastasının içerisindeydim. Feryatlar, bağırtılar, kendini öldürmeye kalkanlar, elini yüzünü kesenler, kafaya duvara vuranlar, yani korku filmi gibiydi.
evet.
Tabii 10 ay kaldım. Oradan normal çıkamazdın diyor, sağlık çıkamazdın diyor.
Evet.
Üç büyük evliya diyor, sana dua etti diyor, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Evet, buyur, devam et.
Estağfurullah. <clears throat> Gerek bu hastane inşallah.
İnşallah.
Gerek bu hastanede bulunduğu vakitte öyle nazar etmese o bu halde çıkamazdı. O efendim zindanın sıkıntısı onu bozardı, bozmadı. Bozulmaya bırakmadılar ve şimdiki imanı ve mertebesi bu halvethaneye girmezden önceki halinden çok fazla farklıdır maşallah.
Bak gördün mü, sen diyorsun ki çile iyi bir şey değil diyorsun. Bak ne diyor?
Evet, iyiymiş.
Ne diyor?
Girdiğinden çok farklıdır diyor şimdi diyor hali diyor.
Daha mükemmel oldu diyor.
Çok mükemmel diyor, evet.
Daha iyi oldu diyor.
Hı hı.
Onun için oradaki hikmeti iyi göreceksin.
Maşallah.
Şehit Nazım'ın bir sözünü okumuş Yaman Alda, Adıyaman'da. Demiş ki Şehit Nazım, Adnan Hoca ile uğraşılmaz, tavsiye etmem. Bundan sonra uğraşanlar da bir felaket geleceğini haber veririm demiş. Ve ama bu işte Şehit Nazım sizi çok sevdiğini çok belirtiyormuş. Sizin duygularınız Şehit Nazım'a karşı nasılmış diye merak ediliyor.
Maşallah, ver bakayım. Ha evet, bu Güneş Gazetesi'nden çıkmıştı o zamanlar.
Evet.
1987'de. Gazetecilere söyledi bunu Şeyh Nazım Hoca.
Evet.
Adnan Hoca ile uğraşılmasını tavsiye etmem. Veyahut toplantıda söyledi. TP söylemişti. Tam hatırlamıyorum.
İnşallah.
Bundan sonra uğraşanlara da bir felaket geleceğini haber veririm dedi.
Evet.
Ben dedi maneviyat aleminden bana bilgi gelir dedi. Bakın söylüyorum dedi. Hakikaten benden her uğraşana Allah bir felaket verdi.
Evet hocam. Tek tek isim isim.
Allah huzurlarını kaçırdı.
Evet.
Allah basiretlerini bağladı. Akıllarını kapattı.
Evet.
Hastalıklar verdi. Birçok şeyler verdi yani inşallah.
Evet hocam.
Ben aleyhlerine dua etmedim. Ama Allah bela verdi.
Evet.
Bak toplum bir düşünsün. Bir düşünsün. Hepsine teker teker Allah bela verdi.
Hiç istisnasız hocam. Evet.
İstisnasız, evet. Ama ben hep hayır dua ediyorum onlara İnşallah.
Evet. İnşallah hocam.
Cenab-ı Allah diyor sen diyor 70 kere onlar için dua etsen, bağışlanma dilesen Allah onları bağışlamaz diyor.
Evet.
Ayet var.
Maşallah.
Belki böyle bir durum var.
Hı hı.
Yani böyle bir şey uyguluyor Allah.
Hı hı.
Bilemiyorum.